Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ne olduğunu bakın. Bakın bir bu şekline bakın. Bu ne Allah aşkına? Ben hangi karakter seçeceğimi göremiyorum ki. Oh, kostüm. Allah aşkına bu ne? Şimdi bunu sildik. Geri girdik. Hadi. Hadi. Bakın ne olacak şimdi de. E bu ne? Allah aşkına bu ne? Allah kahretmesin, iyi oldum kulüpte. Bu da olmuyor ki ya. Bu kimse pislik. Hayır gitti istek. Gitti. Bu gerçek oyuncu değil mi acaba? Allah şikayet ettim. Lider sen de bu kulüpten ayrılmasaydın. Arkadaşlar başka videolar için abone videolar atmayı unutmayın. Hadi bay.